O size de yapıyor.
Duymasın bak hanım ha.
Sigara tutkusu ölümlere yol açıyor. Sigara içen insanlar başta akciğer kanseri olmak üzere çeşitli hastalıklara yakalanıyor. Hatta sakat da kalabiliyor. Bunlar zaten bilinen gerçekler. Ama bir kez daha hatırlatmakta fayda var. Fayda var çünkü iki bin otuz yılında sigara tüketimi sebebiyle sekiz milyon kişinin öleceği söyleniyor. Gerçeği gören uzmanlar tiryakileri sigarayı bırakması konusunda uyarıyor. Bırakmakta zorlananlar için de polikliniklere giderek uzman hekimlerden yardım alınması veya destek ürünlerinin kullanılması isteniyor. Bu kötü alışkanlık günümüzde de her on yetişkinden birinin ölüm nedeni. Sadece içenler değil, o an yanınızda bulunan herkes risk altında. Sigara her yıl altı yüz bini pasif içici olmak üzere yaklaşık altı milyon insanın ölümüne yol açıyor. Gerekli önlemler alınmazsa on sekiz yıl sonra sekiz milyon kişi aramızdan ayrılacak.